Erdem lisanım, bu demek ister. Erdem lisanım, bu demek ister. Gözümden yaşlar akmaya başlar. Gözümden yaşlar akmaya başlar. Cümle kurt kuşlar bu demek ister. Cümle kurt kuşlar bu demek ister.
Evet sevgili seyirciler, Diyarbakır'dan özür dilerim, Adana'dan nerelere gittik diyeceksiniz. Ben söyledim zaten, Diyarbakır'a kadar uzandık. Diyarbakır'da görev yapan imam ve müezzinler çok dilli ilahi grubu kurmuşlardı. Onlardan da bir ilahiyi biraz önce dinledik ve Diyarbakır İl Müftülüğü'nün katkılarıyla oluşturulan bu koro 5 dil ve lehçede ilahi seslendirmekte. Diyarbakır'daki büromuzdan Melik Kaya bizleri bekliyor şu anda. Melik, günaydın.
Günaydın Tunç.
Koro kurulurken amaçlanan neydi merak ediyoruz doğrusu ve Diyarbakır'da bu koro nasıl karşılandı?
Evet, Diyarbakır'da İl Müftülüğü bünyesinde görev yapan din görevlileri, içlerinde İmam Hatip, Müezzin, Kayyım ve Kur'an kurs hocalarının bulunduğu bir topluluk bir araya geldi ve Diyarbakır İlahi Nağmeler Korosu adı altında birleştiler. Bu koro 5 dil ve lehçede ilahi eserler seslendiriyor. Tasavvuf müzikleri, çeşitli ezgiler ve yine çeşitli ilahilerle bu sefer gönüllere seslenmeye çalışıyorlar. Bu koro nasıl oluştu? Oluşma fikri nasıl ortaya çıktı? Bunları da Diyarbakır İl Müftü Yardımcısı Sırrı Şık Beyefendi ile görüşeceğiz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Evet, 5 dil ve lehçede eserler seslendiren bir koro ve hepsi din görevlisi. Bu koronun oluşma fikri nasıl çıktı? Bu bir ihtiyaç mıydı? Oluşma sürecinden bize bahseder misiniz?
Bir ihtiyaç olduğu kesindi zaten. Bir potansiyel vardı zaten Diyarbakır'da. Güzel ezan okumakla, güzel sala ve Kur'an-ı Kerim okumakla meşhur olan arkadaşlarımız zaten vardı. Biz dolayısıyla bu potansiyeli birleştirme kararını aldık ve güzel bir birliktelik ortaya çıktı hakikaten. Bir de şu gerekçeyle ortaya çıktı. Malum olduğu üzere müzik dili, musiki dili sevgi dilidir, muhabbet dilidir. Dolayısıyla bu muhabbet dilinin bütün toplumda yaygınlaşabilmesi için müzik vasıtasıyla böyle bir katkımız olsun diye bu şekilde bir koro oluşturuldu.
Değişik lehçelerde ve dillerde olmasının da şu amacı var. Biz istedik ki bizi dinleyen herkes kendinden bir şey bulsun. Dolayısıyla biz bu koro vasıtasıyla hem Diyanet ile, Diyanet camiasıyla halkı bir şekilde bu musiki bir noktada buluşturalım. Bir koromuzun diğer bir amacı da şu. Biz istiyoruz ki Diyarbakır'ımız özelinde inanç turizmi kapsamında ziyaret edilen bir sürü güzel mekanlarımız var. Bu mekanların işte bu musiki eşliğinde tanıtılmasını sağlamaktır. Başka bir husus ise şu. Biz istiyoruz ki şimdi bizim tarihimizde elhamdülillah çok güzel eserler veren, gönülden şiirler yazan, kasideler yazan, mesela Yunus Emre'ler gibi insanlar vardır. Dolayısıyla bu tür insanların, bu mütefekkirlerin bu güzel sözleri bir muhabbet ağı oluştursun diye, dillerden dile okunsun diye bu şekilde bir şey oluşturduk. İnşallah faydalı olacak diye düşünüyoruz. Önümüzde bir kutlu doğum haftası var. İnşallah bütün Diyarbakırlıları ve bölge halkını, hatta Türkiye'yi bu şeye davet ediyoruz. Büyük bir inşallah organizasyon olacak. Dolayısıyla bu musiki eşliğinde de o insanlarımızın, orada peygamber aşkıyla bir araya gelmiş olan insanlarımızın belki coşkularına tercüman olabilecek bazı inşallah çalışmalar yapıyoruz. Şu andaki bütün gayretlerimiz de bu yöndedir. İnşallah daha güzel şeyler düşünüyoruz. Belki ileride Allah'ın izniyle, sizlerin de belki katkılarınızla daha güzel eserler, daha güzel efendim söyleyeyim yerlerde tanıtım etkinlikleri falan olacak. Biz bütün bunların hepsinin inşallah hayırlı bir takım sonuçlar ortaya çıkaracağını düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Diyarbakır İlahi Nağmeler Korosu'nun oluşma sürecini dinledik. Koronun kuruluş amacı hem Diyarbakır'daki inanç turizmine yönelik bir çalışma hem de Diyarbakır'ın tanıtımına yönelik bir çalışma olarak ortaya çıktı. İsterseniz bir ilahiyle tekrar devam edelim yayınımıza.
Şefaat kecbumun seyyide yevmul kıyam. Dil begazin u figanım keftime halek harab. Ez dikim heviş xudayı kumi alem çekiri. Bende asi ku umri xud günahan dabiri. Hürmet anabi Muhammed de xelas kecagiri. Minneke mahrum jirahmi ey şahı ali cenab. Ez dikim heviş xudayı kumi alem çekiri. Bende asi ku umri xud günahan dabiri. Hürmet anabi Muhammed de xelas kecagiri. Minneke mahrum jirahmi ey şahı ali cenab.
Mefxere alem Muhammed ey şah Ali cenab, ey penah asiyan, ey sedr eyvana hesab, server evlad Adem, seyyid hayrul enam, bal becanı demem, sed selam sed selam.
Evet, Diyarbakır İlahi Nağmeler Korosu'nun seslendirmiş olduğu ilahi dinliyoruz. Tabii bugüne kadar din görevlileri birçok etkinliklerle karşımıza çıkmışlardı. Özellikle Kur'an-ı Kerim ayetleri ve hoş okunan bir ezanla gönüllere seslenmeye çalışmışlardı. Ancak bu kez farklı bir yönle karşımıza çıktılar. Farklı bir yönlerini bize sergilediler. Peki bu ilahi söyleme tabii ki bir eğitim gerektiriyor. Bu eğitim neler yapıldı? Bu eğitimlerle ilgili neler, nasıl bir çalışma yürütüldü? Bunları da koronun şefinden dinleyeceğiz. Koromuzun şefi Onur Tunamaç Efendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Efendim, şimdi İmam Hatip'le bugüne kadar Kur'an-ı Kerim okumaktır. Güzel ezanlarla gönüllere seslenmişlerdi. Ancak bu sefer farklı bir etkinlikle karşımıza çıktılar. İlahiler seslendiriyorlar. Ancak bu da tabii bir nota eğitimi, bir usul, bir makam eğitimi gerektiriyor. Buna yönelik ne tür bir çalışma yapıldı?
Ben Aralık ayında başladım arkadaşlarla çalışmaya. Yaklaşık 3 ay, 4 aydır beraber çalışıyoruz. Bu çalışmaların içerisinde solfej nazariyat dersleri, makam dersleri, usul dersleri ve repertuar dersleri geçtik beraber. Hepsi çok başarılı, kulakları çok iyi, müziğe çok uyumlular, çok ilgililer ve çok güzel şeyler yapmaya başladık.
Aslında şu, yani çok da işe yabancı değiller sonuçta yaptıkları iş itibariyle.
Değiller tabii ki. Tabii ki aynen öyle. Ezberleri çok kuvvetli, ön bellekler çok iyi. Verdiğimiz her şeyi çok iyi alıyorlar, çok disiplinliler. Yani o konuda çok memnunuz.
O zaman eğitim süresince nasıl pek de bir zorlanmadınız gibi.
Yok, zorlanmıyoruz. Çok verimli geçiyor, başarılı geçiyor.
O zaman biz bir ilahi daha dinleyerek sizinle devam edelim.
Tabii, tabii.
Evet, Diyarbakır İlahi Nağmeler Korosu bizler için ilahilerini seslendirmeye devam edecekler. Tekrar bir ilahiyle o zaman biz de yayınımıza devam edelim.
Gam bülbülü, canê ma cigerê ma ya Resulallah. Önderê ma rehberê ma Resulallah, Seyyidê ma serverê ma Resulallah, Habibê ma tabibê ma Resulallah, canê ma cigerê ma ya Resulallah. Önderê ma rehberê ma Resulallah, Seyyidê ma serverê ma Resulallah, Habibê ma tabibê ma Resulallah, canê ma cigerê ma ya Resulallah.
Ancak isterseniz bir de bu işin içinde olan, şu anda bu ilahileri bize seslendiren görevlilerimizi de hemen kısaca tanıtmak istiyorum. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldun, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Sinan Elçi, Diyarbakır Yenişehir Seyrantepe Yatılı Erkek Kur'an Kursu'nda Kur'an kursu öğreticisiyim. 1,5 yıl oldu ilahi korosuna katıldık. Büyük bir şevkle devam ediyoruz.
Biz de başarınızın devamını diliyoruz. Hemen yana geçiyoruz efendim, sizi tanıyalım.
Ben efendim Hazreti Aslan, ben de arkadaşlar gibi din görevlisiyim. Merkez ilçemiz olan Sur ilçesine bağlı Bağpınar mahallesine cami imam hatibiyim. Teşekkür ederim.
Evet, gördüğünüz gibi kimisi cami imam hatibi, kimisi müezzin kayyım, kimisi de Kur'an kursunda Kur'an talebelerine dersler veriyor. Ben koro ile ilgili daha detaylı bilgileri de koromuzun az solistinden almak istiyorum. Grubun solisti Rıdvan Albay Beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Rıfat Ablay. Daha önce din görevlisiydim. Şu an İlahiyat Fakültesi'nde Kur'an bölümünde araştırma görevlisiyim. Koromuzdan ayrılmak istemedik. Yaklaşık bir senedir koromuzun içerisinde faaliyet göstermekteyiz.
Peki kısaca bu koronun bundan sonraki hedefini bize bir cümleyle söyler misiniz?
Şimdi Diyarbakır'ımızın biliyorsunuz, Diyarbakır'ımız peygamberler, sahabeler, azizler, krallar kenti. Diyarbakır'ın tarihi geçmişinde hoşgörü, tevazu, güzellik, kardeşlik var idi.
Bundan sonra da bizler Diyarbakır'ın kardeşliğinde, kardeşlik havasında, Diyarbakır'ın eski tevazusunda, Diyarbakır'ın hoşgörüsünü, Diyarbakır'ın inanç turizmine katkı sağlamak istiyoruz. Diyarbakır'ı çok iyi bir geleceğe taşımak istiyoruz inşallah.
Oldu. Bizler de teşekkür ediyoruz sizlere. Efendim yayınımıza Türkiye'ye ve bizi izleyen seyircilerimize ilahiyle günaydın demiştik. Yayınımızı da tekrar sizler için bir ilahiyle sonlandırmak istiyoruz. Ben tekrar sözü ve sazı ilahi grubumuza bırakıyorum ve ilahiden sonra söz İstanbul'da olacak.
Biz de Melik hem ilahi grubumuza hem de sana teşekkür ediyoruz. Ve sevgili seyirciler, ilahi başlamışken hoşça kalın demenin de zamanı geldi. Pazartesi sabahı yine aynı saatte 7'de birlikte olmak dileğiyle efendim. Hoşça kalın ve lütfen sağlıklı olun.
Ey enbiyalar serveri, ey evliyalar rehberi, ey enbiyalar serveri, ey evliyalar rehberi, ey insu can peygamberi, ehlen ve sehlen merhaba, ey insu can peygamberi, ehlen ve sehlen merhaba. Ya Mustafa, ya Mujteba, ehlen ve sehlen merhaba. Ya Mustafa, ya Mujteba, ehlen ve sehlen merhaba. Ahmet Muhammed Mustafa, ehlen ve sehlen merhaba. Ahmet Muhammed Mustafa, ehlen ve sehlen merhaba.